Kur'an'ın yaptığı en önemli vazifelerden biri bu. Bizi Allah'la ilişkide bulunuyor. Duayla bizim Allah'a yönelebileceğimizin, namazla, oruçla Allah'a yönelebileceğimizin dersini veriyor.
Hı hı.
Allah'ın bize şah damarından yakın olduğunu, biz Allah'ı anıyorsak, yani elhamdülillah diyorsak suyu içtiğimizde, şurada Allah adına konuşuyorsak, bunların hepsinden haberdar. Bunları duymak için Allah'ın herhangi bir aracıya ihtiyacı yok.
Yok.
Allah'ım ne olur bana yardım et dediğimizde, ne olur işte beni ölümden sonra bırakma dediğimizde bunları duyması için ona bunu mesajı götürecek aracılara ihtiyacı yok. Çünkü Allah yine Kur'an'ın diğer bir deyimiyle insanın nefsiyle kendisinin arası, kalbiyle nefsinin arasına, yani benliğiyle kalbin arasına girecek kadar insana yakın Allah.
Hı hı.
Bu işte bunun hayatı zenginleştirmesinin yanında geri kalan her şey de önemsizdir. Bunu kazanan, hayata bu bakış açısını kazanan, hayatta hiçbir zaman eğilip bükülmeyeceği, maneviyatını sarsılmayacağı bence bir temeli de elde etmiş olur. Bunun yanında insanın hayatında belli sıkıntılar falan olmaz demiyorum ama şunu anlayın, bütün sıkıntılar gelip geçicidir.
Evet.
Bunu bilen onu bilir. Bütün karamsarlıklar, depresyonlar geçicidir. Siz bunların geçici olduğunu, ondan daha önemli olan bir şeyi, hayatınızda anlam bir şey olduğunu biliyorsanız o zaman karamsarlığı da, sıkıntıyı da, depresyonu da alt etmeniz için de ayrıca güç kazanırsınız. Fakat bu o kadar önemlidir ki dünyadaki depresyonları, karamsarlıkları yenmek için aracı olması gibi çok daha basit unsur için aracı değildir.
Hı hı.
Onu yapar ama yani ama bunu elde etmenin amacı asla bu dünyadaki mutsuzluk ve sıkıntıları gidermek de değil. O bunu yapar dolaylı yoldan siz buraya yöneldiğinizde.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunlar ama ikincil derecede bir olaydır. Allah'ın rızasını kazanmanın, ahiretini kazanmanın yanında dünyadaki sıkıntılardan kurtulmak çok basittir. Biz ölünce zaten hepsinden, sıkıntılardan kurtulacağız. Ama Allah'ın rızasını bu dünyada kaybedersek bir daha onu kazanmamız için hiçbir imkan olmayacak gibi duruyor.
Olmayacak.